Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 7326 kupadayız. Maçlara gireceğiz. 818.yiz dünyada, ilk 1000 içerisindeyiz. Evet, bu desteğiyle oynuyorum. Bu desteğiyle maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi hızlı buldu. Milad Phantom. Evet, bu arkadaşla daha önceden oynamıştım ama ne destesi olduğunu bilmiyorum. Bu klandakiler golem oynuyor. Ama kendisi ne oynuyor hiçbir fikrim yok. Evet, oklarını da attı. Değişik bir deste muhtemelen. Evet, cadı. Şöyle hemen bir iksir toplayıcısını dikelim. Evet, o haydut cadıya kilitlendi, güzel oldu. Çok iyi. Önüne bir şey gelecek mi? Dev falan mı acaba? Tam çözemedim. Şöyle bir elektro ejderhayı atalım. Evet. Bir şey gelecek mi önüne? Yani iksirim de full. Beklemek istemiyorum. Evet, iksir golemini oradan attı ama ben buradan atmamı Kıvılcımı da daha harcadı zaten. Orayı alırız gibi. Şöyle küçük birimleri olabilir. O yüzden yavru ejderi de alırız. Orayı bırakacak ama şu anda ejderha var. Yani bırakırsa biz tabii alırız. Orayı bırakırsa zaten o da ilk taş. Hatta şöyle iksir toplayıcısını da atalım. Orayı da tutmamız kolay bir şekilde. Savunmacı aldık. Savunması çok kolay oldu. İki savunmacı. İyi oyundu. Evet, 30 kupayı buradan aldık. Evet, Martin Snow geldi. 7380. Kendisinin klanını biliyorum. Daha önceden 2-3 arkadaşla oynamıştım. Pekka oynuyorlardı bu klandakiler. Belki kendisi de Pekka oynuyor olabilir. Yine başka bir deste de olabilir. Kazanırsak güzel olur. Şöyle bir oduncuyla başlamak istiyorum aslında. Bir oduncu atalım. Evet. Elektro geldi. Umarım Pekka değildir diyeceğim ama sanırım Pekka. Evet, şöyle bir yavru ejder atalım. Yok, Mega attı. Başka bir deste muhtemelen. Pekka değilse iyi olur. Bir şey atmayacağım. Zaten o ikisi orada birbirini neredeyse alacaktır. Evet. Mezarlık attı ama yani o mega zaten orada oldu. Mezarlık tek başına çok etkili bir kart değil. Yani dışarı kombolanırsa güzel olabiliyor. Zaten çok da hasar veremedi. Oklarını da attı. Tamam, biz toplayıcımızı atalım. Çok iksir harcadı.
Evet, bir de kar topu attı üzerine. İskelet ordusu giriş yapabilir atak yaparsa. Evet, ana kuleyi de açamadı. Bir de canını oradan harcadı. Büyük hata yaptı. Eğer bir aksilik çıkmazsa bu atakta o kuleyi alırız. Felaket kulesi falan çıkmazsa. Pekka falan. Böyle bir oduncu atalım. Böyle bir evet, barbarlar uğraşıyor. Şöyle hemen elektro ejderi bir atalım. Yüksek olduğumuz için atağa devam etmeyi şöyle haydut çok güzel orada. Güzel bir taktik yaptı. Evet, alacağız orayı muhtemelen. Şöyle bir tekrardan golem atacağım, ne olur ne olmaz. Atmama gerek yok ama oraya aldık gibi. 5 can. 9 canın kalması çok iyi olmadı ama. Böyle atalım, muhtemelen bir kar topu falan gelecektir. O yüzden yavru ejderi de atalım oraya. Toplarını da attık. Şöyle bir elektro ejderi falan gelirse zaten orayı alacağız. Savunmaya değerli. Evet, bu duruşu yaptıysa kaybedeceğini anlamıştır. Bu duruş eğer son 10-20 saniyede yapıyorsa bu oyuncu bu kupalarda muhtemelen kaybedeceğini anlamıştır. Çok yaptı. Böyle bir oduncu atalım. Güzel, kazandık. Çok hatalı oynadı ama kazanmayı bildik. Güzel oldu bizim için. 32 kupayı aldık buradan. Evet, All I Perfect geldi. Bol şans diyelim. İksir toplayıcısının gelmesi güzel oldu elimize. Sonraki kart olarak. O yüzden beklemek istemiyorum. Bir haydut atabilirim aslında. Rakip bir hamle yapacak mı? Bir bakalım. Ona göre haydut atabiliriz. Evet, rakip bir şey atmayacak gibi. Ama benim elimde iksir toplayıcısı var. O yüzden beklemek istemiyorum. Haydut'a yapar böyle. Şöyle bir iksir toplayıcısını bir dikelim. Yalnız o haydut bunu alacaktır. Orada vurduk, güzel oldu. Muhtemelen balon. Balon dondurma çok popüler bu aralar. Şöyle atacağım ki balon falan atarsa ana kuleye çekebilelim. Evet, şöyle atalım. Arkadan atalım. Elektro ejderi koruyalım oradan. Atıcı vur. Oradan Evet. O iki ejder orada, onlar birbirlerini yesinler. Biz buradan atar çıkalım. Evet. Güzel. Güzel. Balon dondurma. Balon dondurma. Tamam. Savunabiliriz. Bekliyorum bu atağı. Böyle antibiyotik gerçi o barbarlar yormadı, öfkeli de şu anda. Atacak buraya elektro ejder ama en azından savunmuş olalım. 800 de kaldı. Orayı vermiyor. O haydut da gitti oraya. O da güzel oldu. Bu elektro ejder orada güzel iş yaptı. Ama zaten iksiri çok yok, o yüzden cehennemi koruyamaz. Şu an attı. Böyle bir yavru ejderi atalım. Buradan belki bir atak yapabilir. İskelet ordusu atacağım. İskelet ordusu var arkadaşlar. Tekrardan bir iskelet ordusu atalım şu anda. Çünkü çok iksirinin olduğunu düşünmüyorum. Evet, buradan atar çıkalım. Sağ tarafı alsın. Buradan gidelim. Evet, atıcıyı da attım. Buradan atar çıkalım. İşte o bize çıkacak attı biraz oldu. Şöyle bir defans yavru ejder atmak isteği olabilir. Atabilir. Zaten ana kuleyi attım. Şöyle bir güzel. O kapı da güzel attı. Şimdi haydut atalım. Orada dondurma attı ama haydut yine vuracak ama. Haydut'u seviyorum gerçekten. Güzel bir kart. Şöyle bir yavru ejderi atalım. Orada ne olur ne olmaz hasar çıkalım. 1696'ya kadar düşürdük ama şu anda çok sıkıntılı bir maç bizim için. Çünkü buradan gitmek zorundayız ve geçici kule desteği yok. Her yerden atak yapabilir. Yani çok çok zor geçebiliriz. Böyle atacağım, maalesef buraya atmak zorundayım. Yani ejderi de yapacak. Bir tane daha iksir toplayıcı. Fena geliyor yani. O atar da birazcık baskı Bir tane iksir toplayıcımız var ama iksir sıkıntısı yaşıyoruz. Hemen şöyle atalım, o tarafa gideceğim. Güzel. Biraz bunu çalıştım. Şöyle ortadan golem atabiliriz. Şöyle bir atalım. Buradan 34 saniye kaldı arkadaşlar yani. Buradan bir atak Oraya vurmamız lazım. Evet. Bir tane vursam elektro ejder. Evet, yani golem atmamız lazım. Bir şekilde oraya vurmamız lazım arkadaşlar. Şöyle hemen atalım. Hemen şöyle attık. O da attı. Ona vurduramam. Evet, o balonu da çok yanlış. Kasırgayı çok yanlış attı. Yani 42 saniye var. Acilen oraya vurmamız lazım. Hemen rakip attı ama acilen vurmamız lazım. Saklamamız lazım. Bir şeyler atmalı. Hemen şöyle bir kasırga. Acilen kesmek lazım orada. Elektroca haydut haydut vur, çok güzel. Harika. Son anda kazandık. 344, yani inanılmaz bir maçta haydut. Evet, kazandık yani inanılmaz bir maçtı arkadaşlar. 7400'e de ulaştık bu arada. Çok iyi oldu. Şu anda bir bakalım. Hedefimize ulaştık ama maçlara devam edeceğiz. 526.'yız dünyada. 7416'ya çıktık. Şu anda da 7300 birden geldi. Çok iyi olmadı bu. Şöyle bir onu hemen ana kuleye çekelim. Güzel. Evet. Ana kulemizi de açtık. Mini Pekka'yı da bu şekilde ana kuleye çekin arkadaşlar. Eğer ki tam kulenin dibinden çekerseniz bir tane vurdurursunuz. Benim attığım şekilde çekerseniz hiç vurdurmadan ana kuleyi açabilirsiniz. Çünkü mini Pekka çok sıkıntı, yani hasarı da çok fazla. Yani o mini Pekka hasarını kuleye almayın. Şarjımız da bitiyormuş. Şöyle bir atalım. O iki mızraklı goblinin vurması çok iyi olmadı aslında ama şöyle bir iskelet ordusuyla kıvılcımı da durdurduk. Evet, o yaşlı cadı çok problem olmayacak gibi geliyor. Arkamızda elektro ejder var, ana kulemiz açıldı. Problem yok. Evet, şöyle hemen atağa çıkmak istemiyorum. Evet, çok iyi. Şöyle hemen onu birazcık daha geriden atalım. Şöyle bir tekrar vuralım. Güzel. İkinci iksir toplayıcısını da güzel. Şu anlık atağa çıkmak istemiyorum. Çok iyi. Rakip tekrardan geliyor. Orayı veremem. Orayı asla veremem. İksir toplayıcımız var. Ben de sağ taraftan gideceğiz zaten. Şu anda bizim için her şey çok iyi. Yani iki tane iksir toplayıcımız var. Zombi de vuruyor. Çok güzel. Harika. Evet, atağa çıkacağız. Onu attı. Şöyle bir elektro ejderha atalım. Şuradan bir yavru ejder. Mega var mıydı? Hatırlamıyorum ama o da önemli. Böyle acilen orayı bir kere çarpmak harika. Yani bundan sonra maçı kazandık diyebiliriz. Bir atalım. Şöyle Şöyle orduyu da atalım. Toplara da onlarla uğraşsın. Biz de diğer toplayıcıyı tutacağız bence orada. Evet. Güzel, aldık. Yani iki tane iksir toplayıcısı gitti. Kazanacağımız belliydi. 28'e buradan aldık. Evet, bait deste geldi. Çok hızlı geldi. Birazcık bekleseydim bari. Daha maça tam girmedim ben. 7296'dan geldi. Yine düşükten geldi. Kaybedersek birazcık fazla yiyeriz belki. Şöyle bir haydutla savunalım orayı. Evet, Valkür. Şöyle bir yavru ejderhayı bir atalım. Evet. İksir toplayıcısını atalım. Muhtemelen roket atacaktır ama rotasyonumuz dönsün. O yüzden attım iksir toplayıcısını. O da roket attı zaten. Evet, yavru ejderle vuruyoruz oraya. Çok güzel. 3 tane vurduk. Bekleyeceğim. Bir şey atmak istemiyorum. Prenses atabilir. Goblin fıçısı atabilir. Evet, hemen Goblin fıçısını orada bir savunalım. Güzel savunduk. Tomruk da geldi. Evet. Bekleyeceğim. Son bir dakikaya kadar bu rakibi beklemek zorundayım. Şöyle bir elektro ejderha atalım. Evet, buz ruhu geliyor ama ona vurdurmak istemiyorum. Çok fazla hasar yemeyelim. Savunabiliriz elimizden geldiğince. Evet, şöyle bir kasırga atarsak ana kulemiz de açık zaten. Evet, hiç hasar yemedik. Güzel. Evet, orada ana kuleyi açamadı rakip. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Evet, yavru ejder de orada vuruyor hala. Çok daha güzel. Yani golem atağına çıkmadan vuruyoruz. O yüzden iyi şu anda durumlar bizim için. Ama rakibin felaket kulesi varsa o zaman işler değişir. Bu maç kayba doğru gider. Evet, orayı alsak güzel olurdu ama alamadık. Şu anda rakip ana kuleyi açabilir. Elektro ejderle. O birazcık kötü olur gibi. Evet, bu hiç iyi olmadı. Şöyle hemen bir iskelet ordusu atalım. Oraya vurdurmak istemiyorum çünkü. Tekrardan bir roket. Bir fırsatını bulup golem atmam lazım. Şu an atacağım. Tersten attı prensesi. Umarım evet, çok güzel. Tesla'sının olması iyi oldu ama ana kule açık bu sefer de. Sıkıntımız o. Şöyle bir evet, hayduta atalım. Oraya bir şey atmayacağım. Onlar birazcık vursun. En azından şuradan bir gidelim.
Evet, orada kuleye de vurduk bir tane. Çok güzel oldu. Evet, şöyle bir ata, hatta daha doğrusu şu an bir bekleyelim. Oduncu atacağım. Evet, çok iyi olmadı bu. Şu anda eşit bir mücadele ama yani kule canına gidebilir. Yani şu anda kule canına gidebilir. Bir de rakibin roketi var. Yani maçın sonunda roket atabilir. O yüzden bizim oraya ekstra vurmamız lazım. Yani şu anda eşitiz ama rakibin roketi de var. Onu unutmamamız lazım. Şöyle tekrardan bir oduncuyla savunacağım onu. Çünkü iskelet ordusu atamıyorum. Tomruk atıyor. Şöyle bir golem atalım. Tekrardan 1 dakika 18 saniye kaldı. Zaman bizim aleyhimize işliyor. Birazcık önde gibiyiz ama rakibin hala roketinin olduğunu unutmamam lazım. Şöyle haydut ona bir kilitlensen güzel olur. Evet. Şöyle bir atacağım, o Tesla birazcık sıkıntı. Hemen onu bir alalım. Hemen onu bir çekelim hatta daha doğrusu. Şuradan bir oduncu hemen atalım. 2115 kaldı. Hemen bir golem daha spamlamamız lazım. 200 canlı öndeyiz ama rakibin roketi var. Yani rakibe nefes aldırmamamız lazım ve roketini de attırmamamız lazım. Evet, tekrardan bunu atacağım. Evet, o çok yanlış attım. Orada çok yanlış attım haydutu. O goblin orada vurdu. Yani şu anda kule canında da gerideyiz. Yani çok kötü oldu bu bizim için. Acilen 24 saniye kaldı. Atağa çıkmamız lazım. Yani hiç durmamamız lazım şu anda. Hatta roketi falan buraya attırsak da olur. Acilen burayı savunmam lazım. Rakip buradan geldi ama şu anda gitmemiz lazım yani. Çok acil spamlamamız lazım. Hemen oraya bir kasırga. Hemen acilen aldık mı? Hadi. Yani 200 canla kaybettik. Yani şuraya bakar mısınız? Çok az bir canla kaybettik. Evet, önceki maçın şokundayım hala. Şarjım da bitiyordu. Şu anda devam ediyoruz tekrardan. Yine büyük deste geldi. Hala önceki maçtaki o hatamı düşünüyorum. O haydutu yanlış attık. Orada Goblin 2 tane vurdu. Yani o vuruşu yapmasaydık biz kazanıyorduk ama çok kötü oldu yani. O önceki maç unutamayacağım onu. Çok büyük bir hata yaptım. Evet, bu haydut bugu var arkadaşlar. Prens ve Kara Prens hayduta şarjlanarak vuruyor. Maalesef oyundaki bir bug bu. Yani orada normalde Prens'in şarjlanmadan vurması lazım hayduta. Haydut çünkü şarjı keser. Ama oyunun bugu. İsterseniz deneyin. Haydut, Prens daha doğrusu hayduta şarjlanarak vuruyor.
Ve haydut kullanan biri olarak bunu ben de Supercell'e yazdım. Görüşünüz önemli falan diyor. Yani ben orada bug'u düzeltin diyorum. Senin görüşünü dosyalayalım. Çok önemli bir oyuncusun falan yazıyor. Ben haydutu düzeltin diyorum. Ya oyuncuların, adamların yazdığına bakar mısın? Yani gerçekten Supercell yani bug'ları düzeltmesi lazım. Normalde haydut şarjlanmadan şarjlanamaz yani. Prens şarjı olur ama haydut koşarak koşarak vurursa o şarjı keser. Normalde buna uygun haydut. Ama maalesef ki şarjlanarak vuruyor. Prens de karakter de. Bu haydut kullananlar için çok büyük bir haksızlık. Bu güncellemeden sonra işte oyuna bir bug geldi maalesef ki. Haydut da böyle oldu. Evet, şu anda 1700'e kadar, 1747'ye kadar düşürdük. Güzel aslında ya. Bizim için şu anda her şey çok iyi. Roketi de attı oraya. Biz de iksir toplayıcısını dikiyoruz. İksir anlamında da iyiyiz şu an. Hemen şuradan bir atalım. Orayı savunmam lazım benim. Şu biraz fazla hasar yeriz. İskelet ordusunu harcadık ama neyse, rakip tersten falan gelmedi. Burayı savunmayı tercih etti. Elektro ejder atacağım ama. Roket atabilir. Ama orayı bırakacağım yani. Bu kadar sağlam lazım zaten. Güzel. Belki rakip şu anda roket atabilir. Ben de savundum. Bir golem daha atalım. Belki o yavru ejder, elektro ejder falan da alır oraya ama yine de atabilir. Güzel. 316'ya kadar düştü. Şurada haydutun duruyor zaten. Şu anda bu maçı aldık aslında. O ilk baştaki hamleyi gördük. Prens şarjlanarak vurdu hala. Çok yine de olamadı. Ama sonuç olarak bu maçı kazandık ve ilk desteden intikamımızı aldık. Önceki maçın acısını çıkardık. Güzel oldu bizim için. Evet. Bu da son maçımız olsun. Çançiçon bir arkadaş geldi. Evet. XA oynuyor muhtemelen. Evet, XA uzun zamandır gelmiyor. Çok az karşılaşıyoruz. Eskiden çok daha fazlaydı XA'ya ama şu anda çok azaldı. Evet. O Tesla'ya vurmamız da güzel oldu aslında. Şövalye geliyor ama. Evet. Bir şey atacak mı? Böyle bir ana kuleyi açalım. Yani aslında XA'nın de ana kuleyi açmak çok bir şey fark etmez ama yine de ana kuleyi açmak her zaman iyidir. Orada birazcık şövalye vurdu ama olsun. Bilmiyorum yani. Belki de açmak çok doğru bir hamle de değildir ama yine de açalım.
Evet, rakip alev topu atmadı. X ile karşılık verdi. Benim için şu anda her şey çok iyi. Vursun orada, hiç problem değil. Yani benim iksir toplayıcım yaşıyorsa hiçbir problem yoktur. Gel vursun yani. Belki sonrasında alev topu atabilir ama biz golem atağına çıkacağız. Sonuçta X-Ay'ını attığından dolayı savunmaya geçecektir. Ana kuleyi de açtı ama olsun. Hala iyi. 1200'e kadar da düşürdük orayı. Yani ana kuleyi açmak için orada 800 hasar yedi. Yani X-Ay'ın kule canı çok fazla oluyor açıkçası. O yüzden 800 hasar fena değil. Şöyle hemen bir atalım. Okçuları bekliyorum. Hemen okçuları da bir çekelim. Güzel. İlk atak için fena değiliz. Evet, alev topu da geldi zaten. Yavru ejder çok güzel vuruyor orada. Harika. Hemen hemen eşitliği de yakaladık diyebiliriz. Hatta öne geçtik. Evet, rakip hiç savunmaya geçmeden öyle X'ini köprüden atması hiç iyi olmadı onun için. Büyük bir hata yaptı. Bu maç bize daha da bakıyor şu anda. Şöyle hemen yavru ejderi atalım. O Tesla'ya kilitlenmiş. Ortadan atması güzeldir. Eğer Tesla'yı seviyorsa. Şöyle o okçuları da aldık. Güzel, rakip zorlanıyor şu anda. Tekrardan alev topu geldi. Yavaş yavaş onu kıracağız. Yavaş yavaş alacağız onu. Tekrardan bakalım. 1400'den 800'e düşürdük. Böyle böyle kıracağız. Bir tomruk attı ama o tomruk çok iş yapmayacaktır. Gidelim biz tekrardan. Evet. Yavru ejderha da geldi. Buradan atalım biz. Kasırgayı okçuları bekliyorum. Şöyle bir kasırgayı da atalım. Rakip dağıldı zaten. Rakip tekrardan geçiyor. Ve ilk olarak bu maçı da kazandık. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.